Evet, tabir vardır ya, nereden tutsanız elinizde kalıyor diye. Mevcut iktidarın yaptıklarını neresinden tutarsanız tutun elinizde kalıyor. Bugün de öyle, dün de öyleydi. Dün itibariyle ülke gündemine düşen eski milletvekili Sayın Metiner'in açıklamaları aslında 18 yıllık siyaset etme biçiminin itirafıdır. Hiç kimse zannetmesin ki Sayın Metiner bunu şahsi vicdanı azabından dolayı böyle bir açıklama yaptı. Bu çok kısır bir düşünce tarzı olur. Çünkü Sayın Metiner çok özel mesajlar veriyor. Yapmış olduğu sosyal medya hesabından açıklamada İstanbul Sözleşmesi'ni Ahmet Davutoğlu Genel Başkanımız, Başbakanımız iken partimiz meclise getirdi. Diğer partilerin tümünün onayıyla meclisten geçti diyor. Sayın Metiner çok özel bir mesaj veriyor. Diyor ki evet, parti olarak bunu biz getirdik. Ancak partimizin genel başkanı Sayın Davutoğlu'ydu diyor. Bir şey daha söylüyor. Evet, bu yapılan bir yanlıştı. Ancak tüm siyasi partiler de buna ortaktı. Çünkü onların oy birliğiyle bu geçti. Biz şaşırmıyoruz. Milli görüş ruhu bunu 51 yıldır anlatıyor. Siz hepiniz birbirinizin aynısısınız. İstikametiniz aynı, sadece renginiz farklı. Ama hepiniz aynı istikamette gidiyorsunuz. Mandacı zihniyeti olan Avrupa Birliği denilen Hristiyan Birliği'nin dayatması olan İstanbul Sözleşmesi'ni neden siz getirdiniz bu meclise? Başkası getiremez miydi? İki, hani HDP'liler PKK'lıydı, teröristti. Nasıl el ele kol kola birlikte çıkarttınız bu kanunu? Evet, Sayın Davutoğlu'nu burada hedef gösteriyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Onun için de zaten çok allanıp pullanmış olmasına rağmen siyaset gündeminde kendine karşılık bulamadı. Sebebi belli. 18 yıllık AK Parti icraatının neredeyse tamamından sorumludur. Bazen doğrudan doğruya birinci derecede ama her halükarda en az ikinci dereceden sorumludur. Neden böyle bir açıklamaya ihtiyaç duydun? Onu biz biliyoruz. Onu biz çok iyi biliyoruz. Çünkü Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Erbakan birçok sosyal medya ortamında ve ulusal televizyonda İstanbul Sözleşmesi'nin ülkeyi nasıl bir felaketin eşiğine getirdiğini dillendirdi. On binlerce, yüz binlerce, milyonlarca vatandaşımızın ahı arş-ı alaya çıktığını dillendirdi. Şimdi Meydanın boş olmadığını, sessiz çoğunluğun sesini dillendiren bir Erbakan'ın varlığını kabul etmeye başladınız. Milli görüşün iktidarı yakındır. Milli görüş meclis çoğunluğuyla iktidar olmaz. Milletin derdine derman olarak iktidar olur. Sizin yıktığınız bütün bu güzellikleri yeniden biz inşa edeceğiz Allah'ın izniyle. Ancak Sayın Metiner'e üst seviyede, üst perdede, yüksek sesle yapmış olduğu itiraftan dolayı teşekkür ediyorum. Bu bir tabiri caizse günah çıkartmadır. Allah tövbenizi kabul etsin. Ama bu yalnız değil. AK Parti'de siyaset yapıp bu ve buna benzer bütün oylamalarda aynı yanlış yapıldı. Sayın Metiner diyor ki, o gün çok iyi biliyorum ki diyor, oraya katılan milletvekillerinin kahir ekseriyeti, cani çoğunluğu kanun metninin içeriğini okumadan oy verdiler. Hey Allah'tan korkmazlar, kuldan utanmazlar. Siz nasıl vekillik yapıyorsunuz? Siz vekaletini aldığınız bu aziz milletin oyunu, gücünü, hakkını, hukukunu Gazi Meclis'te bu şekilde mi temsil ediyorsunuz? Ama burada bir itiraf var. Orada Sayın Metiner diyor ki, siyasette kalabilmenin, bu partide siyasetçi olabilmenin temel şartı kayıtsız şartsız itaattır. Ancak Sayın Metiner, bu sizi ne bu dünyada milletin vicdanında ne de mahşeri hesap gününde asla ve asla bu günahınızdan korumayacak. Bu millet size oy verdi, hak ve hukukumu koruyun. Orada harfi bırakın, virgülü dahi okuyun diye. Siz o kadar uzun süre milletvekilliği yaptınız. Hangi kanun metnini okuduğunuzda bunu okumadığınızdan bahsediyorsunuz? Hangi milletvekili böyle bir şey okuyabildi? Aklıma merhum Özal'la alakalı söylenen söz gelir. Bize düşünecek değil, el kaldırıp indirecek adamlar lazım dediği söylenir. Siyasetinizin bu olduğunu görüyoruz. Milli görüş gömleğini çıkarttık deyip de Anavatan ve Özal gömleğini giydiğinizi ifade ettiğiniz günden beri yaptığınız icraatların tamamı aynen böyle olmuştur. Okumadan, sormadan, soruşturmadan, eleştirmeden, kayıtsız şartsız itaatla yaptınız. Ancak milletin değerlerini, manevi değerlerimizi, inancımızı doğrudan doğruya hedef alan, toplumumuzu doğrudan doğruya hedef alan kanunları, dış politikamızı, iç politikamızı, hangi alanda olursa olsun, çevreyle alakalı kanunlarda dahi hangi birini okudunuz? Günah çıkartarak bu işin içinden kurtulamayacaksınız. Ancak bu itirafın vicdanlarda karşılık bulmasını istiyorsanız buyurun gelin. Hem siz hem de sizin gibi dövecek diz bulamayan kardeşlerime sesleniyorum. Gelin, el birliğiyle bu yanlışlara dur diyelim.
Sayın Metiner ve tüm diğer siyasi kardeşlerimize, vekillerimize, sayın vekillerimize sesleniyorum. O gün ve bugüne kadar çıkarttığınız tüm kanunlarda Refah Partisi 51 yıllık milli görüş nosyonunun devamı yeniden Refah Partisi olsaydı, Sayın Erbakan o mecliste olsaydı, o mecliste sizin gibi yüzlerce değil sadece 15-20 tane yeniden Refah Partisi vekili olsaydı bu çıkar mıydı? Siz de bugün kalkıp içerinin ne olduğundan haberdar değildik diyebilir miydiniz? Böyle bir mazeretin arkasına sığınabilir miydiniz? Çünkü biz gök kubbeyi size dar getirirdik. Ve gene getiriyoruz. Sayın Genel Başkanımız bu konuda kesin kararlı. Bu milletin değerlerine hedef alıp çıkarttığınız ne kadar kanun varsa tamamını yırtıp atana kadar biz çalışacağız. Gittiğiniz her yerde ensenizde olacağız. Geldiğiniz her yerde karşınıza çıkacağız. Neden? Biz söz verdik. Sessiz çoğunluğun sesi olacağız. Biz dışarıdan dayatma kanunlarla değil, milletin şanlı tarihine, milli ve manevi değerlerine uygun kanunları bu ülkeye getirip huzuru tesis etmek için siyaset yapmaya yemin ettik. Biz sizden sadece itiraf beklemiyoruz. Biz suçu birilerine paslamanızdan çok rahatsızız. Her şeyden önce siyasetin bedeli olarak biz gözlerimizi yumup kulaklarımızı kapatıp elimizi kaldırdık derseniz işte o gün bu millet de mevcut iktidar partisinin nasıl bir siyaset yaptığını daha iyi anlayacak. Adeta büyülenmiş gibi %100 körü körüne itaat yerine millete ve Cenab-ı Allah'a hesap verecek bir siyaset yapmalıyız. Allah'a emanet olun.